Söz verdim kendime unutmak için. Bambaşka bir hayat kurdum, olmadı. O sessiz vedanın, o garip göçün sebebini hayra yordum, olmadı. Dedim olsun, bu da dünya halları. Tanrı ayrılıkla sınar kulları. Ellerine diktiğin o günleri kendi ellerimle kırdım, olmadı. Niye ömrüm geri dönmez eskiye? Niye bu delilik, bu boşluk niye? Meydan uslandırır yiğidi diye beladan belaya girdim, olmadı. Akşam on birde yatmayı denedim, sazımı kırıp atmayı denedim. Köprüde balık tutmayı denedim. Başıma ne işler sardım, olmadı. Sanki ensemde bir zehirli bıçak, bir maziden böyle kaçılır ancak. Ne varsa hediyen, tesbih oyuncak, çöpe attım, yaktım, kırdım, olmadı. Ayşe'deki resmine hiç bakmadım, o kokulu mumlardan da yakmadım. Gözlerini düşlerime sokmadım, her şeyinden uzak durdum, olmadı. Bir boşlukta günümü gün eyledim, seni bir maziye sürgün eyledim. Üç sene kendime yalan söyledim. İşi gamsızlığa vurdum, olmadı. Gördüm insan ölür susuz ekmeksiz ama gördüm insan yaşar yüreksiz. Dedim her şey yalan, her şey gereksiz. Namluya bir kurşun sürdüm, olmadı.